Girdiler mi lan A'ya?
Söyle.
Tunnel. Tunnel.
Thanks. Thanks. Ulan Şenol.
Helal lan. Harbiden çalışıyormuş. Özür dilerim kardeşim. Hakkını yedim.
Ya oğlum. Sence benim akıldan yana bir sıkıntım var mı?
Yok tabii ki.
El gitmiyor kanka.
<laughs> Hocam yok tabii giderken bir güldünüz ama.
<laughs>
Yok ama yani da onun elle problemi olduğunu ben <laughs> biliyorum.
Benim elle sıkıntım var da midde adam görüyorsunuz
Gördüğün çabayı.
Peki nedenini söyleyeyim mi elindeki sorunu?
onu.
Manuel çalışmıyorsun.
Vay. Oğlum. Şenol 5 adamı da sen vurdun amına koyayım. Icardi'yi kes orada bekliyoruz bu çocuğu.
Dur.
Koydum. Icardi.
Ace atmam yok mu?
Var mı?
Ace atmam yok mu? Ace atmam yok mu?
Beşli birden vurman yok mu peki?
Amına koyayım.
Yani.